Merhaba arkadaşlar, Tetra Yayınları TYT Biyoloji branş denemesinin 46.sını çözüyoruz. 1. Tabletinden hücre zarından madde geçişleri konusuna çalışan Zeynep, madde geçişleri ile ilgili görselde verilen etkinlikle karşılaşıyor. Zeynep'in bu etkinlikle ilgili yorumlarından hangileri doğrudur? Verilen görsele baktığımızda 3 tane madde geçişi görseli verilmiş. A. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama fosfolipid tabakadan geçiyor. Buna difüzyon diyebiliriz. B. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama taşıyıcı protein içerisinden ve ATP harcanarak geçiyor. O halde B'ye aktif taşıma diyebiliriz. C ise çok yoğun ortamdan az yoğun ortama fakat yine taşıyıcı proteinle geçiyor. Bu sefer ATP harcanmadan. Buna da kolaylaştırılmış difüzyon diyebiliriz. Şimdi öncüllere baktığımızda her üç madde geçişi de pasif taşımadır diyor. Hayır. B aktif taşımadır. 2. A ve C maddeleri geçişleri yoğunluk farkına göre gerçekleşir. Doğru, yoğunluk farkına göre gerçekleşir. 3. C madde geçişinde yoğunluk farkının artışı geçişi hızlandırır. Doğru. 4. B madde geçişinde hücredeki ATP miktarı azalır. Doğru, çünkü ATP harcanıyor. Doğru cevabımız 2, 3 ve 4 D seçeneği. 2. Eylül televizyonda izlediği bir belgeselde gördüğü yarasanın bir kuş değil memeli olduğunu anlıyor. Buna göre Eylül'ün yarasanın kuş değil memeli olduğunu anlamasına sebep olan özellik aşağıda verilenlerden hangisidir? Baktığımızda A. 4 odacıklı kalp yapısına sahip olması bu kuşlarda da var, memelilerde de. Sıcakkanlı olması yine aynı şekilde ikisinde de var. Kapalı kan dolaşımının görülmesi kuşlarda da memelilerde de var. Yine böbreklerde ama yavrularını sütle besleme memelilere özgüdür. Doğru cevabımız E. 3. Aşağıda verilen şekilde 3 farklı ailede gerçekleşen kan alışverişlerine bağlı meydana gelen sonuçlar gösterilmiştir. Birinci aileye baktığımızda K bireyinden alınan kan serumu B antikoru taşıyor. K, B antikoru taşıyorsa A kan grubu demektir. A kan grubu.
L bireyinden alınan kan örneğine damlatıldığında çökelme oluyor. L'de çökelme oluyorsa L, B kan grubudur. İkinci aileye geçtiğimizde M bireyinden alınan kan serumu A ve B antikoru taşıyor. M, A ve B antikoru taşıyorsa 0 kan grubudur. N bireyinden alınan kan örneğine damlatıldığında çökelme oluyor. N'de çökelme oluyorsa AB kan grubudur. Üçüncü aile P bireyinden alınan kan serumu A antikoru taşıyor. A antikoru taşıyorsa P, B kan grubudur. R bireyinden alınan kan örneğine damlatıldığında çökelme oluyor. Eğer çökelme oluyorsa A kan grubudur. Yukarıda verilenlere göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? A. P bireyinin alyuvar zarında B antijeni bulunur. P bireyinin alyuvar zarında B antijeni bulunur diyor. Evet doğru. B kan grubu çünkü B antijeni bulunur. B, P ve L bireyinin kan grupları aynıdır. P ve L. P, B, L de B kan grubu. Doğru. C, M bireyi tüm bireylere kan verebilir. M bireyi 0 kan grubu tüm bireylere kan verebilir. Doğru. D, N bireyinin alyuvar zarında A ve B antikorları bulunur. Yanlış. AB kan grubu antikor taşımaz. E, K ve R bireyleri A kan grubuna sahiptir. K, A kan grubu, R, A kan grubu. Doğru. Doğru cevabımız D. 4. Hücre bölünmeleri konusunu işleyen Gizem öğretmen, öğrencilerine hücre bölünmeleri sırasında gerçekleşen olaylarla ilgili özelliklerin bulunduğu tabloyu tahtaya yazıyor. Gizem öğretmen öğrencilerinden tablodaki özelliklerden mayoz 2 ve mitozda ortak olanları söylemelerini istediğine göre aşağıda verilen öğrencilerden hangisi Gizem öğretmenin sorusuna doğru yanıt vermiştir? 1. İnterfaz evresinin gerçekleşmesi. İnterfaz evresi mayoz 2'den önce gerçekleşmez. Bu sebeple ortak değildir. 2. Kardeş kromatitlerin ayrılması. Kardeş kromatitlerin ayrılması ikisinde de ortak.
3. Homolog kromozomların ayrılması. Bu mayoz 1'de gerçekleşir. Ortak değildir. 4. Tetrat, crossover, kiazma, sinapsis ortak değildir. Mayoz 1'de gerçekleşir. 5. Oluşan hücre sayısı. Oluşan hücre sayısı mayoz 2'de 4, mitozda ise 2. 6. Kromozom sayısının yarıya inmesi. Bu da mayoz 1'de gerçekleşir. Hangisi ortak dediğine göre doğru cevabımız 2. Yani A. 5. Aşağıdaki şekilde doğada gerçekleşen azot döngüsü şematize edilmiştir. Bu şema üzerinde numaralandırılmış olaylarla ilgili olarak aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğru değildir? A. 5 numaralı olayda görev yapan canlılar denitrifikasyon bakterisidir. Görsele baktığımızda 5 numara evet denitrifikasyon bakterisidir bu olayda görev yapan. 5 numarada denitrifikasyon olayıdır. Burada topraktaki azotun atmosfere verilmesi gerçekleşiyor. B. 3 ve 4 numaralı olayda görev yapan canlılar prokaryot hücrelidir. 3 ve 4 numaraya baktığımızda 3 ve 4'ü kemosentez yapan canlılar gerçekleştirir. Bu sebeple kemosentez yapan canlılar da prokaryotlardır. Doğru diyebiliriz. C. 2 numaralı olayda görev yapan canlılar saprotrof canlılardır. Doğru. 2 numaraya baktığımızda atıkların amonyağa dönüşümü. Bunu da saprotrof canlılar yapıyor. D. 5 numaralı canlıların faaliyeti sonucunda topraktaki azot oranı azalırken, doğru azalıyor çünkü atmosfere veriyoruz. 3 ve 4 numaralı canlıların faaliyeti sonucunda topraktaki azotlu bileşik oranı artar. Doğru. Orada da tam tersi, toprakta azotlu bileşik artıyor 3 ve 4'te. E. 1 numaralı olay biyotik azot fiksasyonudur. Biyotik ne demek? Canlı. 1 numaraya baktığımızda yıldırım ile gerçekleşiyor. Yani abiyotik, cansız bir olay. Bu sebeple cevabımız E. 6. İsmail cep telefonundan oynadığı bir bilgi yarışması oyununda aşağıdaki soruyla karşılaşıyor. İsmail'in soruya verdiği cevap aşağıda verilenlerden hangisi ise doğru olur? Kelime oyunu. Lipid çeşididir. Lipid çeşidi diyorsa amino asit ve nükleik asiti eleyebiliriz. Yapısında yağ asidi ve gliserol bulunmaz. O halde yapısında gliserol ve yağ asidi bulunmaz dediği için trigliserit ve fosfolipidi de eleyebiliriz. Geriye cevabımız D, steroid kalıyor ama özellikleri okuyalım. Kortizol hormonunun yapısını oluşturur. D vitamininin sentezinde etkilidir. Evet, cevabımız D, steroid.